Bugün evliler nikahı ne bozuyor, ne yaparsak boşanırız, ne yaparsak nikahımız düşer, koca ne derse ya da kadın ne yaparsa, koca ne yaparsa nikah bozulur, 3 talak verirse ne olur, tek talak verirse ne olur, bunu kimse bilmiyor. Evvela bunları öğrenmek lazım. Adam kadına bir kere boş ol derse nikah düşüyor. Yeniden bir nikah tazelemeyle tekrardan evli oluyorlar. Ama bir adam karısına 3 kere boş ol derse nikah gidiyor. O kadının başka biriyle normal bir şekilde evlenip, normal bir şekilde karı koca hayatı yaşayıp, normal bir şekilde boşanırsa ancak eski kocasına geri dönebilir. 3 kere boş ol derse. Bunu bilin yani. O yüzden biz hani bu evlilik şaka değil, nikah şaka değil, boşanmak şaka değil diye. Evvela bunu bir öğrenelim. Ha, nikah kim kıyabilir? Onu da söyleyelim. Çünkü kardeşler sürekli mesaj atıyor. İmam nikah işte kıyar mısınız, gelir misiniz diye. Arkadaşlar ağzı Kur'anlı, namazlı, Allah'ını bilen, kitabını bilen herhangi bir Müslüman, yani 5 vakit namaz kılan herhangi bir Müslüman imam nikahı kıyabilir. Bunu da söyleyelim. Çünkü bu iş hep hocalar yapıyor zannediyorlar. Hayır. Dediğim gibi 5 vakit namazını kılan ehli sünnet düzgün biri de imam nikahı kıyabilir. Niye? Bilsin ki tazelesin. Şimdi biz inşallah onu da öğreteceğiz nasıl yapıldığını. Herkes, bütün Müslümanlar, siz de öğrenin. Yani erkeklerin hepsini öğrenmesi lazım. Niye? Yarın bir gün Allah muhafaza bir yakının nikahından olmuş olabilir. İşte atıyorum bir kere boş ol demiş olabilir. Ya da bir elfaz-ı küfür olabilir. Elfaz-ı küfürde nikah tazelenebiliyor. Ama evvela iman tazeleniyor. Sonra nikah tazeleniyor. Bunları da bilelim inşallah. Şimdi evvela şöyle yapıyoruz. Aranızda mehri belirlediniz mi? Ben niye diyorum? Çünkü ben bunu söylüyorum. Niye? Şimdi bu adam mihri almak zorunda mı? Vaciptir, almak zorunda. Şimdi o mihri alacağım diye canı çıkar bu sefer. O yüzden biraz insaf.
Mihir boşandıktan sonra verilen bir şey değil mi?
Hayır. Mihir evliyken veriliyor. Evliyken verecek. Boşandıktan sonra zaten erkekler vermiyor. Erkekler boşanınca hemen o işleri unutuyor. Ben baştan söyleyeyim. Ben aranızı bozmak için konuşmuyorum. Ben şu anda sizi savunuyorum. Yani bunun ideali 70-80 gram civarı. Hani ev isteyen oluyor, araba isteyen oluyor, umre isteyen oluyor. Ben onu söyleyeyim. Yani şey belirleyin.
Yüze fıtır hocam.
100 mü? Maşallah. Damat zengin çıktı ya maşallah. <laughs> Tamam.
Damat kendi
Öyle zengin de hocam.
100 gram. Helal olsun. <laughs>
Allah bana ben ona.
Hadi bakalım. 100 gram mehir. Şimdi gelin hanım baba ismi?
Dursun.
Dursun. Sizin isminiz?
Fehime Nur.
Fehime Nur. Damat bey baba ismi?
Selim.
Sizin isminiz?
Kadir.
Şahitler baba ismi?
Dursun.
Senin ismin?
Abdullah Oğuzhan.
Heh. Abdullah. Abdullah diyelim. Tamam yeter. Sizin baba ismi?
Cenk.
Sizin isminiz?
Berk.
Berk. Berkecan değil değil mi?
Yok, Berk.
İyi hadi kurtardım. Tamam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> Dursun, Fehime Nur, Selim, Kadir, 100 gram mehir, Dursun, Abdullah, Cenk, Berk. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya da kulak verin. İmam nikahı kılırken ettehiyyat şeklinde oturur. Parmakların arası hafif açık olur. Büyü varsa tutmasın diye. Bu da aklınız olsun. İnşallah nikahımıza başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dursun kızı Fehime Nur, Selim oğlu Kadir'i 100 gram mehir karşılığında Allah'ın emri, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti, İmam-ı Azam'ın içtihadı ile şahitler huzurunda eş olarak vardın kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Vardın kabul ettin mi? Vardın kabul ettin mi? Allah kabul etsin. Selim oğlu Kadir, Dursun kızı Fehime Nur'u 100 gram mehir karşılığı Allah'ın emri, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti, İmam-ı Azam'ın içtihadı ile şahitler huzurunda eş olarak aldın kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Aldın kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Aldın kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Dursunoğlu Abdullah ve Cenk oğlu Berk, siz de bu nikaha şahitlik ettiniz mi?
Şahitlik ettik.
Şahitlik ettiniz mi?
Şahitlik ettik.
Şahitlik ettiniz mi?
Ettik.
Rabbim kabul etsin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Ya Rabbel alamin, ya Erhamer rahimin ve ya hayran nasirin. Yapmış olduğumuz bu nikah akdini dergah hizmetinde kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer rahimin ve ya hayran nasirin. Senin rızan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti olan bu nikah akdini kıydığımız kardeşlerimizin evlerine huzur ver ya Rabbi. Evlerine bereket ver ya Rabbi. Evlerine manevi ordularını yolla ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer rahimin ve ya hayran nasirin. Her türlü sıkıntıdan, kazadan, beladan, depremden, yelden, selden, büyüden, sihirden, nazardan muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayırlı evlatlar ver ya Rabbi. Salih, saliha evlatlar ver ya Rabbi. Hafız evlatlar ver ya Rabbi. Vatanına, milletine, devletine bağlı evlatlar ver ya Rabbi. Ya Rabbi evlerini namaz kılan ev eyle. Evlerini oruç tutan ev eyle. Evlerini zikir çekilen ev eyle. Evlerine razı olduğun evler eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahim ve Ya Hayren Nasirin. Bu kardeşlerimizin arasındaki muhabbeti Hazreti Adem babamız ile Hazreti Havva annemizin arasındaki muhabbet gibi güzel ele ya Rabbi. Bu çiftler arasındaki muhabbeti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Ayşe validemizin muhabbeti gibi bereketli, güzel ele ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayren Nasirin. Bu kulların arasındaki muhabbeti Hazreti Ali radıyallahu anh ve Hazreti Fatıma validemizin muhabbeti gibi güzel eyle, bereketli eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onlara Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin gibi evlatlar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Hazreti Fatıma gibi evlatlar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahim ve Ya Hayren Nasirin. Bu nikahı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu nikahı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Her türlü sıkıntıdan, fitneden, büyüden, kötü komşudan, kötü akrabadan muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Ve ala ali kullin ecma'ine velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabelallah, barekallah. İlâ şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşâyihinel kiramil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.